Selam dostlar. Galatasaray gündeminde sıcak transfer haberleri var. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az 1905 beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video çok konuşulacak. Galatasaray'da çok önemli transfer gelişmeleri var ancak öncesinde sizinle 5. yıldızı ve kutlamaları kısaca bir konuşalım. Malum 5 yıldız sonrası ilk videomuz bu. Öncelikle tabii ki camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Türkiye'de rakipsiz hale gelen Galatasaray her geçen yıl bunu kupa sayısıyla da yıldız sayısıyla da taraftar desteğiyle de rakiplerinin yüzüne tokat gibi vuruyor. Zira Galatasaray'la aşı katmaya çalışan Fenerbahçe kupa sayısında Beşiktaş'ın gerisinde olduğu gibi Trabzonspor'la da arasında sadece 9 kupa farkı var. 63 kupayla en yakın rakibini neredeyse ikiye katlayan Galatasaray'ımızı gönülden tebrik ediyorum. Sezon boyunca yaptığımız videoları firesiz takip eden dostlar zaten takıma nedenle güvendiğimi ve ligin açık ara en iyisi olduğumuzu biliyorlar zaten. Çok kısa bir kutlamalara da değinelim. Belki haberi olmayan arkadaşlar vardır. Kupayı cumartesi günü deplasmanda oynayacağımız Göztepe maçının dönüşünde pazar günü Yeni Kapı'da düzenlenecek şampiyonluk kutlamalarında kaldıracağız. Sezonun taçlanacağı şampiyonluk kupası yeni dizaynı ile yükselecek göklere. Ne diyelim? Kupalar değişiyor, o kupaları verenler değişiyor. Ancak kupayı alan takım hep Galatasaray'ımız oluyor. Tekrar hayırlı olsun şampiyonluğumuz. Transfere geçmeden sloganımızı da atalım. Yetmez bize bir kupa, artık hedef Avrupa. Öyleyse geçelim transfere. Galatasaray'daki 14 senelik serüvenini en çok kupa kazanan futbolcu apoletini de omuzlarına takarak sonlandırmaya hazırlanan Muslera'nın boşluğu kolay kolay kapanabilecek bir boşluk değil elbette. Ancak Galatasaray yönetimi Nando sonrası sıkıntı çekmemek adına kalede büyük oynamaya kararlı gibi görünüyor. Real Madrid forması giyen Lunin'e talip olan sarı kırmızılılarda hedef Şampiyonlar Ligi'ne kaleci sorunu yaşamadan girmek. Evet, Lunin halihazırda Real Madrid gibi dünya devi kulüplerden birinde forma giyiyor ancak Courtois gibi bir devin arkasında kalması da Galatasaray'ın bu transferdeki şansı. Oynayabileceği bir takıma imza atmak isteyen Ukraynalı eldiven için Şampiyonlar Ligi'nde yeni bir challenge hazırlanan Galatasaray en önemli seçeneklerden biri. Biraz Andriy Lunin'den bahsedelim o zaman. Dediğim gibi onun şanssızlığı Courtois'ın ardında beklemek ama bu seviyede bir takımda oynamak da başlı başına bir kalite göstergesi zaten. Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği başarılı performansları, özellikle de penaltılardaki başarısı, refleksleri ve sakinliği gerçekten üst düzey. Üstelik daha 26 yaşında ve bir kaleci olarak tam olgunluk dönemine giriyor. Muslera'nın bize ilk imza attığı yaştan sadece bir yaş büyük Lunin. Galatasaray'ın ona Real Madrid'de aldığı maaştan daha fazlasını teklif ettiği haberleri var İspanyol basınında. Galatasaray'ın kaleci transferinde bir vizyon koyması gerekiyor ortaya. Zira bir takımın en can alıcı mevkilerinden biridir kale. Muslera'dan sonra kaleyi sıradan bir isme teslim etmek söz konusu dahi olamaz. Şampiyonluğa oynayan, Avrupa'da hedefleri olan bir takımın kalecisi en az Muslera kadar güven veren biri olmalı ki Lunin de bu açıdan bakınca tam nokta atışı gibi duruyor. Aston Villa'nın da onun peşinde olduğu gelen bilgiler arasında Lunin'in kariyeri için İngiltere belki daha parlak bir vitrin olabilir ancak Galatasaray ona ben daha büyük bir ligde Şampiyonlar Ligi'ndeyim derse ve projeleriyle de oyuncuyu ikna edebilirse bu transferin gerçekleşme ihtimali oldukça artacaktır. Türkiye'deki büyük taraftar desteği, liderlik rolü, Avrupa'nın en büyük tribünlerinden birinin önünde birinci kaleci olma şansı, bunlar küçümsenecek şeyler değil. Lunin'in 2030'a kadar Real Madrid'le sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro ama Galatasaray'ın geçmişte yaptığı Torreira, Zaniolo, Mertens, Icardi gibi transferleri düşündüğümüzde bu tip kalitedeki isimleri uygun stratejilerle getirebildiğimizi gördük daha önce. Belki kiralık, belki uygun bir bonservisle yönetimin bu transferi sonuçlandırması büyük iş olur. Eğer Lunin gibi potansiyeli yüksek, Avrupa deneyimi olan ve hala gelişime açık bir kaleciyi bonservisiyle alabilirsek hem kalemiz yıllarca güven altında olur hem de Avrupa'da ciddi başarıların kapısını aralamış oluruz diye düşünüyorum. Çünkü büyük takımlar büyük kalecilerle kazanır. Muslera ile bunu daha önce yaşamıştık. Şimdi bu mirası taşıyacak kişi belki de Lunin olacak. Peki siz bu hamle hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'dan Muslera sonrası için Lunin doğru isim mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Lunin gelsin diyenler de videoyu beğensin. Galatasaray'da yeni sezonda transferin bir numarası olması beklenen Sportif AŞ Başkan Vekili Abdullah Kavukçu transfer konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Ayrılması gündemde olan futbolcularla ilgili de açıklama yapan Kavukçu, 18 tane yabancımız var. Nando'yu ikna etmeye çalıştık ama gitme taraftarı. Ailesini ve çocuklarını gönderdi. Mertens de aynı şekilde gidiyor. Bu bölgelere transfer yapacağız. Birkaç bölge daha var. Bizden gitmek isteyenler de var. Osimhen'le beraber farklı, Osimhen olmazsa farklı bir transfer planımız olacak dedi. Bayern Münih forması giyen ve adı son dönemde sıkça gündeme gelen Leroy Sané ile ilgili de konuşan Abdullah Kavukçu, Sané ismini Ocak ayında da konuştuk. Bir tek Leroy Sané değil, dünyada çok farklı isimler var. Nereye transfer yapacağımızın iki tanesi belli oluyor. 10 numara ve kaleci transferi kesin olacak ancak hangi oyuncuları alacağımızı netleştirmedik. Daha start vermedik. Bunun için başkanımızın start vermesini bekliyoruz. Konuşmalarımız oluyor, zamanı var ama çok az zaman kaldı ifadelerini kullandı. Öte yandan Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de şampiyonluğun ardından transfer için önemli mesajlar verdi. Devler Ligi'ne doğrudan katılım hakkı elde ettiklerini vurgulayan Özbek, Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılmak sezonu biraz daha geç açma ve daha fazla hazırlanma fırsatı veriyor. Bu iyi bir şey. Yaklaşık bir aydan fazladır bu neticeyi bekliyorduk. Bundan dolayı 1-1,5 ay önce Şampiyonlar Ligi'ne gidecek kadroyu oluşturmak için çalışmalarımızı başlatmıştık. Sezon açıldıktan sonra da bunları yerine getirmek için çalışacağız dedi. Taraftara çilek transfer sözü veriyor musunuz şeklindeki soruyu da cevaplayan Başkan Özbek, taraftara Şampiyonlar Ligi'nde iyi mücadele edecek bir takım sözü veriyorum. Geçtiğimiz yıl bunu yapamadık maalesef. İnşallah bu sezon iyi hazırlanıyoruz. Avrupa'da da başarılı olmayı hedefliyoruz diye konuştu. Çizmede çıkan gelişmelere göre Galatasaray Lucas Beltran'ın radarını aldı. 10 numara pozisyonunda Mertens'ten boşalacak formaya talip olan Arjantinli Mauro Icardi ile müthiş bir uyum yakalama potansiyeline sahip. Gole yakın bir oyuncunun performansı için haklı olarak Abi 45 maçta 6 gol nedir? Galatasaray bu performansla mı forvet alacak diyebilirsiniz ama gelin bir de yakından baktığımız resmin büyük halini görelim. Öncelikle Fiorentina bu sezon forvetlerini verimli kullanabilen bir takım değildi. Sistemin biraz sıkıntılı olduğunu söylesek ileri gitmiş olmayız herhalde. Moise Kean'i kenara bıraktığımızda takımın skora en çok katkı veren ikinci oyuncusu zaten Beltran. Lucas Beltran topla sıklıkla buluşmayı seven, topu alıp dikine gitmeye çalışan, teknik becerisi yüksek bir oyuncu. Yani biz de mesela Icardi'nin ya da bonservisi inşallah alınırsa Osimhen'in uydusu olarak ikinci forvet rolüne cuk oturacak bir profil. Sezon başında 15 milyon euro teklif edilmiş ama Fiorentina hayır demiş Galatasaray'a. Şimdi işler biraz değişti çünkü İtalyan medyasına göre Fiorentina artık teklifleri değerlendirmeye açık. Bu da demek oluyor ki Galatasaray tekrar şansını zorlayacak. Bence bonservis biraz aşağıya çekilebilir. 10-12 milyon bandına inerse ciddi anlamda masaya oturulabilir. Galatasaray bu transferle geleceğin takımını oluşturma yolunda da önemli bir adım atabilir. Zira Beltran henüz 24 yaşında. Avrupa pazarında kendini daha göstermemiş ama potansiyeli oldukça yüksek bir oyuncu. Ne yalan söyleyeyim, Galatasaray'ın transferde erken davranması hoşuma gidiyor. Tıpkı büyük takımlarda olması gerektiği gibi. Sezon bitmeden hedefler belirlenmiş, nabız yoklamaları yapılıyor ve kim gider kim kalır planları büyük oranda hazır. Bu profesyonellik, bu vizyon artık Galatasaray yönetiminin umarım hatalarından önemli ders aldığını gösteriyordur. Zira transfer pazarında ne kadar sistemli olursan aldığın meyveler de o denli olgun olur. Daha da ileri gidelim. Senin domatese ihtiyacın varken pazarın sonunu bekleyeyim de işimi ucuza halledeyim hatasına düşersen çürük domateslere ederinden çok daha fazla para harcarsın. Seçenek bolken ihtiyaç neyse ona göre halletmeli işini artık koskoca Galatasaray. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.